Merhaba arkadaşlar, ben Civan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, hesabı yeni açtım. Eski hesabımı görmek isterseniz sıradaki hesap olacak. Emir Primo benim sınıf arkadaşım. Ben yeni hesap açtığım için ondan baya baya yeni karakter mi çıkarmış lan? Daha dün 46'ydı. Bakayım ne var? Kupaya göre mi yapmış bu? Yoksa rütbeye göre mi? Yani kupaya göre yapmış. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk turumuz başlayalım. Tek ben varım mı? Heh. Geliyor yavaş yavaş herkes. Bugün bir video daha yayınladım benim arkadaşımız diye, onu da izleyebilirsiniz. Bugün 3 tur atıp bırakacağım. 4 oldu. Neyse arkadaşlar. Eğer Brawl Stars son 5 gün oynarsanız buradaki gördüğünüz ödüllerden veriyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şöyle git ödevini yap.
Ben Selo. <laughs>
Git ödevini yap.
Arkadaşlar bir gün sonra büyük gün.
Bu akşam size öyle bir video gelebilir arkadaşlar. 4 maç oldu. 4 maç atacağız. Soru cevap videosu için yorum bekliyorum. Yorum atmıyorsunuz. Selon YouTube videosu da Selon YouTube kanalı açtık arkadaşlar. Biraz kötü ama idare eder. O kanala da abone olabilirsiniz. Benim telefonum da biraz kötü. O yüzden kasarsa benden bilmeyin. İnternet de biraz kötü. Evet. İnternetin ilk faydaları. Ben kimin internete bağlıyım lan acaba? Arkadaşlar en kısa sürede bir tane soru cevap videosu yapıp şey yapmayı düşünüyorum. Soru cevap videosu yapıp Ömer'in yüzünü göstermeyi düşünüyorum. En kısa sürede vlog videoları da gelecek. İlk turumuz başı. Bugün savaş topunu alacağım. Bu videoda savaş topunu alacağım ben. Brawl Stars'ta biraz kötüyüm arkadaşlar.
Abi ne yapsın?
Oyun oynuyorum. Git ödevini yap. Niye illa benim yanımda yapmak zorundasın? Adamlar tuzak hazırlıyor ya. Allah. Yanlış düşünmemişim. Adamlar tuzak hazırlıyormuş. Allah Allah Allah. Lan adam aldı ilk. Adam aldı. Ben ne yaptım? Şerefsiz. Şeytan. Öf, ne saklandınız ama gençler. Aynen. Kazandık. Evet. İlk. Neyse, ben savaş topunu aldım mı? Aynen, savaş topu geldi arkadaşlar. Ya savaş topunu almadan buraya gelsem. Savaş topuna bassam. Yok. 155 kupayız arkadaşlar. Ne aldım lan ben? Ha.
Arkadaşlar bu başka telefonlardan da var.
Yani arkadaşlar en kısa sürede Brawl Stars Sedoylar videosu gelecek. 19 Mayıs'ta da atmayı düşünüyoruz.
Yani her gün atmayı düşünüyoruz.
Bakayım sıradaki ödülümüz neymiş?
Görev.
Büyük kutu. Ben bunu bilmiyorum ya. Sprey ne? Bilen varsa yorumlara yazabilir.
Emoji olabilir.
Spreyler savaş alanını süslemek için kullanılır. Brawl Stars da zaten süsleme amacıyla yapılan bir oyundu. Evet arkadaşlar, 10 rütbe olduğumuza göre şimdi hangi karakterle? Barley ile oynayalım.
Oha. Çocuk şif kodu bile girmiş.
Oturum açtım arkadaşlar.
Oturum.
Hı hı.
Ne ara?
Oturum yani topu al. Tamam abi. Savaş topuna mı girmişim lan?
Savaş topuna girmişsin.
Arkadaşlar kupanız ne kadar, karakterinizin kupası ne kadar azsa o kadar düşük adamlar geliyor, söyleyeyim size. Ya da o şey hesabın kupası mı? Tomare 153 adlı bir tane daha hesabım vardı. O hesapta hiç video çekemedik. Abi atmışım. Lan yanımdaki Barley'miş lan. Ben nerede? Lan Kral.
Tomar 753 gol attı kesin. Yok Bonnie.
Arkadaşlar benim kanalımdaki isim çok komik. Abi söyle bakayım.
Ne?
Brawl Stars'taki ismimi.
Ben ne ara Poco çıkardım lan? Ben sanki El Primo çıkarmıştım ha. Yok Rosa mıydı? Aynen ben sanki Rosa çıkarmıştım.
Rosa yok ama. Ben Rosa'yı çıkardım çoktan. Ama
Arkadaşlar benim ilk hesabımda sona kadar gitmiştim. En sonunda bir Rosa kalmıştı, onu çıkaramamış. Ne ara öldüm lan ben?
abi benim Brawl Stars'taki ismim ne?
Arkadaşlar Selo espri yapmak istedi ve Brawl Stars'taki kullanıcı ismi Abuzittin Kıllı B koydu.
<laughs>
Senin şekil... Adam şekil yapmak istedi, öldürttü beni. Siz nasıl şekilcilersiniz oğlum? Eskiden arkadaşlar Brawl Stars daha güzeldi bu arada. Savaş alanını neyle süsleyeceğiz lan spreyle? Ben şurayı şimdi Osman falan mı çizeceğim? Selo'yu mu çizeceğim?
Abi bir dakika.
Hayır basma.
Ben kazandım.
Ben Barley'i de şey yapacağım. Evet. Hatta bu şey olsun. Bütün karakterlerimi 10 rütbe yapayım.
Neden?
Canım istiyor.
Neden can istiyor?
Canım istiyor.
Neden can istiyor?
İstiyor işte ondan.
Ben de onu soruyorum işte. Niye istiyor? GG ne lan?
Allah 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 Allah. Arkadaşlar Brawl Stars eskiden daha iyi değil miyiz sizce de? Yorumlara yazın. Yorumlara bir şey yazmıyorsunuz. Ultim boşa gitti. Aha topu ilk defa aldım. Hadi bul. Allah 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 gol. Değil.
Avcun abi.
Nereye açıyorsun lan topu? Bizim bul almaz mı o adam? Bizde iki tane bul varmış lan. Benim haberim yok.
Come ay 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 ay. Pardon. <laughs> Neydi lan?
Ha maç bitti.
Buğulu teşekkür et Buğula.
Bekle Buğulu birazdan ben de alacağım.
Nasıl alacaksın?
Kesin birazdan. Daha çok var. O zaman biz bugün Barley'i de 10 rütbe yapıp yok Barley'i 10 rütbe yapıp bırakalım o zaman.
Abi.
Hı.
Öbür gün belki abimle oynayabiliriz Brawl Stars, değil mi?
Aha top bende. Allah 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 Allah.
Abi. Abi.
Hı.
Öbür gün belki video çekerken abimle olabiliriz, değil mi?
Evet Poco. Koş Poco. Koş Poco. Koş.
Bana mı dedin evet?
Poco Poco. Yok. Sen demedim, Poco'ya dedim.
Peki arkadaşlık isteği yapmayı düşünüyor musun?
He arkadaşlar Sedo yeni hesap açtı, daha neyse katmadım.
Abi. Bu arada sana Amber'ı ben çıkardım babamın telefondaki.
Ben telefondaki hesabı Amber istiyorum. Ben de senin babanın telefonundaki hesaba Crow çıkardım.
Abi.
Ne olacak o? Allah Allah.
Abi ben senin bana borcun vardı, onu kaldırıyorum.
Bana ne? Bana ne? Bana ben Crow parası istiyorum. Bana ne? Ben sana Crow çıkardım. Bana ne? Bana ben Crow çıkardım, parasını istiyorum ben.
Ne ben sana
Git ödevini yap.
bir savaş kutusundan çıkardım.
Savaş kutusu.
Evet.
Yalancı.
Savaş kutusu.
Büyük kutudan çıkardım.
Savaş kutusu.
Geldi mi? Yok gelmemiş.
Ya nasıl lanet olsun.
O zaman arkadaşlar ben iki maçta atıp bırakayım hiç yoksa bu Barley 10 rütbe olacak gibi değil. Ben Shelly ile 3 gündür oynuyorum. 3 gün de az oynadım ama. Atlan mermi. Aramızda bir Poco olsa güzel olmaz mıydı be? Varmış ama rakip takımda. Allah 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 Allah. Aferin Kokot. Niye Kokot öldürdü diye sayıyor. Benim ultimin üstündeydi. Bu ne? Bu ne? Ne? Aa süs.
Kim?
Evet arkadaşlar son maçımıza giriyoruz. Son maçı kazanmamız gerek Selam.
Hı hı. Kaybedersek?
Seni döverim.
Niye ben?
Çünkü sen.
Adamları döv. Niye beni dövüyorsun?
Adamlar ne yaptı bana?
Adamlar seni öldürüyor.
Sen ödevini yapmadın diye dikkatim dağılıyor. Kokot mu o yanındaki? Kokot'a Uğur kim? Bana Kokot lazım, Uğur değil.
Biz bu turu kazanamayacağız. O zaman bundan sonra bir tur daha atalım. Ne de olsa şey güçlendi. Evet, sallıyorum bir şeyler. Güçlendi ne de olsa Barley. Çok kupası var artık. Gerçek adamlar geliyor. Bot değil yani. Yani biraz noob olabilir mi abicim? Ne var bunda? Top benim. Bana. Onlar bizi kırmızı olarak görüyor. Biz kendimizi mavi olarak görüyoruz. Peki onlar kendilerini mavi olarak... Oh. Bana niye veriyorsun? Aa, Uğur ataktaydı değil mi? Uğur. Uğur atak yap Uğur. Uğur, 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 Uğur. Uğur derin dondurucu.
Uğur dedim abi.
1-1.
Bu da gitti.
Hayır, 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 kaleye gidiyor, kaleye gidiyor, kaleye gidiyor, kaleye gidiyor.
Abi, abi, abi bitti.
Aferin Uğur, aferin Uğur. Colt saf mısın? Hadi, hadi Uğur, hadi Uğur, hadi Uğur.
Abi, abi yarısı bitti baksana.
Uğur ne yapıyorsun Uğur? Uğur ettin.
Abi yarısı bitti baksana.
Tamam. Allah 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 Allah. Abi
Arkadaş
Peter, Peter iyisin Peter, Peter, Peter.
Peter kim?
Peter, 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 Peter. Hadi Peter gol mü?
Abi Peter kim?
Değil.
Peter kim lan?
Peter bizim Colt ya. Hemen bak hemen arkamda doğan.
Bu Peter Parker olmasın?
Peter ismi Peter. Parker yok.
Peter Parker. <laughs> Kaybediyoruz hadi. Abi.
Hadi git ödevini yap.
Tamam.
Yarısını yarına bırakacaksan anneye söyle bu arada.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun.
Evet başardık.
Arkadaşlar ona abone yapmışsınız. Beni iki abone yapmışsınız ya.
Aha. Spreyler açıldı. Oraya basıyoruz. Ona basıyoruz. Aa.
Aa.
Güzelmiş ha.
Harbi. Bu
650 kupada yenisi açılacak.
Barley. Abi orada bir şey vardı ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Abi şuna ver.
Hoşçakalın. Bay bay.
Biz de kalın.